Oradan Çamlıca'ya çıkalım. Zeki abi. Hatta açalım numarasını alalım.
Tamam abi, hadi.
Çamlıca'ya çıkmada yeni biliyor.
Ben 2 senedir vuruyorum.
Gönderiyorlar.
Göndereceğim. Şeyi açtınız mı Hamza? İlk
Yok, mahyayı açtınız.
Taksim Camii ve Külliyesi Sayın Cumhurbaşkanımızın katılımıyla malumunuz Mayıs 2021 yılında ibadete açılmıştı. Bu geçen süre itibariyle Taksim Camii ve Külliyesi sadece dini hizmetlerin değil, sosyal ve kültürel hizmetlerin de yer almış olduğu bir külliye haline geldi. Taksim Camii 16.400 metrekarelik bir yapılar bütünü. Sadece bir cami değil, içerisinde 4 kat otoparkın, Taksim Camii Kültür Sanat Merkezi, çok amaçlı salonu, fuaye, sanat atölye odalarının olduğu, Taksim Kitabevi, Taksim Kahve ve Taksim Aşevi çalışmalarının içerisinde yer aldığı bir külliye. Taksim Aşevimizi geçen Aralık ayında hizmete açmıştık. Burada da haftanın 5 günü ihtiyaç sahipleri, işe erkenden gidenler ve sabah namazından çıkanlara da haftanın 5 günü çorba ikramında bulunuyoruz. Ramazan süresince Taksim Aşevi de yine Taksim Camii önünde iftar anında yine vatandaşlarımıza oruçlarını açabilmeleri için yine çorba ikramında bulunacak. Yaklaşmış olduğumuz Ramazan ayı münasebetiyle de Taksim Camii geleneğimizin önemli bir unsuru olan mahya geleneğini anlamında mahya takımı gerçekleştireceğiz. Mahya o anlamda geleneğimizin önemli bir parçası. Ramazan ayı boyunca mahyamızda Ramazan ve dayanışma temalı mesajlara yer vereceğiz. Bugünkü mesajımız bizleri Recep, Şaban ve Ramazan ayına ulaştıran ve birkaç gün sonra Ramazan ayına girecek Allahu Teala'ya bir hamdü sena olması için ilk mahya yazımız Elhamdülillah olacak. Bu anlamda mahya geleneği, İslam geleneği, İslam kültür ve geleneğine, Osmanlı geleneğine uygun olarak diğer camilerimizde farklı uygulamalar olsa da Taksim Camii'ndeki asılan mahya dijital bir mahya olmak üzere biraz daha teknolojik ve Ramazan ayı boyunca istediğimiz sıklıkta farklı mesajlara yer verme imkanı bize tanıyor. Taksim Camii ve Külliyesi, Taksim Camii İslam Eğitim, Kültür ve Sanat Vakfı isminde bir vakıf olarak hizmetlerinden ve yönetimlerinden sorumlu. Buradaki cami hizmetleri, dini hizmetler, kültür ve sosyal hizmetler Taksim Camii Vakfı olarak bizler tarafından yürütülmektedir.
Mahya da aynı şekilde vakıf anlamında çalışmamızdır. Bu konuda da cami inşaatı sürecinde işbirliği yaptığımız, projesini hazırladığımız özel bir mahya üreticisiyle beraber çalışıyoruz. Her Ramazan yaklaştığımızda bu mahya üreticisi firmamızla beraber gerçekleştirdiğimiz dijital mahyayı minarelerimiz arasında asıyor ve Ramazan ayı boyunca önemli mesajları mahyamızda yer veriyoruz. Ramazan ayı Müslümanlar açısından önemli bir ay. Ülkemizin yaşamış olduğu, içinde bulunduğu zor durumlar noktasında Ramazan ayını bir vesile kılarak özellikle deprem bölgesindeki vatandaşlarımızın bu deprem sonrasındaki şartlarını daha da iyileştirmek noktasında bütün Müslümanların Taksim Camii anlamında da vakıf anlamında da bütün vatandaşlarımızın el birliğiyle yardımlaşma ve infak seferberliğine katılmasını davet ediyoruz.
Mart 31. 23'te bayram olduğu için 30 gün. Biz yaklaşık 13-14 senedir dijital elektronik mahyalar üretiyoruz. Geleneksel mahyalarda verilen mesaj biraz sınırlı. Tabii onlar da çok güzel. Hala Selatin camilerinde yer alıyor. Biz onları da takip ediyoruz. Hatta bu mahyaları yapan bir ustamız kaldı. Onu da biliyoruz, görüşüyoruz kendisiyle. Ama tabii dijital mahyaların farkı içine istediğimiz mesajı istediğimiz zamanda istediğimiz sayıda yazabilmemiz. Bu en büyük avantajı. Kullanımı, montajı daha kolay, daha uzun ömürlü. Yani biz bir mahyayı astığımız zaman 7-8 sene belki 10 sene kullanıldığı yere, iklime göre çalışıyor. Tabii ki Ramazan bizim sevincimiz. Biz Müslüman bir ülkede yaşıyoruz. Biz de bu kendimize düşen kısmında mahyaları yapıp işte Ramazan'a yetiştirmeye çalışıyoruz. Türkiye'de 900 noktada, yurt dışında 20 ülkede bizim mahyamız var. Bunlarla ilgili geri dönüşler oluyor. Bu bizi çok sevindiriyor.